Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte üçlü Brookhaven oynayacağız. Evet arkadaşlar, ben polisim.
Evet. Ben <laughs>
Ben de bir kekoyum arkadaşlar.
Arkadaşlar ortadaki benim.
bir şeytanım kardeşler.
Gelin.
Tabii ki de bu da benim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bir şeytanım.
Şeytan mısın?
Evet.
Onun tutukla.
<laughs> Tutuklama.
Tutukla. Tutukla. Tutukla.
Tutuklama.
Tutukla.
Tamam şaka yaptım. Hadi bakalım.
Tutukla. Gel.
Görüşürüz.
Hadi bakayım görüşürüz
Gel.
1 minute, 2 minute.
baby.
Bye bye. Şu şeyi de aç.
Gel lan.
Ota bak ota. Sipsiyah. Kanki benim arabam. <laughs>
Fü fü. Arabam Dacia.
Al sana araba. Al sana araba.
Ben şuradan atımı alacağım. Kankiler hepiniz at alın. Motosiklet. Bota bota bota.
Neden?
Arkadaşlar ben Lamborghini alırdım ama alamıyorum.
Evet. Çünkü böyle güzel şeyler alalım. Pahalı.
Lan. Arkadaşlar ben polisim ya. Neden polis arabası almıyorum?
Evet. Pahalı.
Allahu Ekber.
Bir şey olduğundan dolayı.
Kanki şeytanlar ne sürer? Kanki şeytanlar
İnek.
Arkadaşlar.
ne sürer?
İnek.
Şeytanlar tabii ki de.
Kaç kaç kaç. Polis geliyor, kaç.
Gel ablacığım. Cinayet suçladım. Gel ablacığım. Abla.
Kanki, kankiler gelin.
Ben kaçtım bile.
Abla.
Kanki beni bulamazsın.
Abla. Gel. Gel cinayet cinayet.
Bak şimdi cinayeti.
Suçladım. Cinayet suçladım. Gel gidiyoruz.
Kanki beni gördün mü?
Allah! Hızlı giden bir araba var.
Hayır hızlı değil yavaş. Bu araba yap yavaş. Kanki abi hiçbir şey görünmüyor.
Çok hızlı yapacağım. Bastır. Abicim gel lan. Neredesin?
Ne silahı nereden aldınız?
Kanki o kolay.
Silah?
Seni öldürürüm lan.
Ha?
Silah kanki bak. Şuna giriyorsun kanki bak.
Ha?
Şuraya giriyorsun, şuraya giriyorsun.
Tamam. Saça mı vuruyorsun? Çantaya sonra ne?
Arkadaşlar bu arada ben polisim.
Bak şurada şeyler var.
Silah. Hangi silah bakayım?
Bak silahı buradan bunlardan da alabiliyorsun.
Tamam. Tam silah bana göster.
Silah. Silah.
Gel lan.
Dur bekle.
Silah nerede burada?
Hoş. Hoş hoş hoş. Arkadaşlar gelin şeyde buluşalım.
Silahı nereden alıyorsunuz ya? Onu söyleyin lan. Oğlum küstüm lan size.
Ne?
Kanki vallahi ben bilmiyorum.
Ya gel. Kanki buradan da evet.
Video çektim. Kanki bak şurada üstte. Ah.
Aldık aldık.
Kanki ben kılıç almayacağım. Kılıç kötüymüş.
Burada değil.
Dur bekle.
Yukarıya çık, çok yukarıya.
Tam anladım sanki.
Evet kanki oradaydı.
Tam anladım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gelin bu hastane merkezine. Gelin.
Tamam, geliyoruz.
Neredesiniz? Kanki ben hatta hastane merkezi neresi?
Arkadaşlar bir iki dakikalığına geleceğiz. Hayır, hayır, hayır. Gel lan, gel. Gel.
Kaç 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 kaç.
Gel, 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 gel.
Arabaya bin.
Oh.
Arabaya bin, arabaya.
Ne oldu?
Oh. Ölüyorum. Ölüyorum.
Ah, gel. Seni kucaklayacağım, bekle be. Bekle be. Gel.
Kaç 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 kaç.
Seni kucaklayacağım. Kucaklayacağım, gel.
Ben sesimi çıkarmayacağım.
Gel seni kucaklayacağım. Gel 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 gel. Direkt ben. Nerede lan? Tamam. Şuraya. Bırak. Tamamdır. Şeyi çağırın, doktoru çağırın, doktoru.
Polis çok kötü.
Tamam, tamam, tamam. Anladım.
Kanki videoda mısın?
Tamam anladım. Nerede?
Burada.
Şu anda.
Oh.
Neredesin? Sesi. Evet tamam. Oradasın. Geldim geldim. Müdahale edeceğim.
Oh.
Evet tamam. Gel gel. Şu anda seni iyileştireceğim. Perdeleri kapatalım lütfen.
Kanki sikecek misin?
Doktor bey. Perdeleri kapatalım. Allah. İşleme başlayalım. Tamam. İşlem başarılı. Tamamdır.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Tam tamına 10.000 TL tuttu.
Tamam, hemen ödüyorum. Paralarımı çıkartayım.
Tamam.
Bekle.
Ah. Ay. Yanlışlıkla sesimi çıkarttım. Ses kaydını açtım. Geri kapatacağım.
Allah! Ses kaydı. Polis beyi aramalıyım.
Ah.
Bekleyin be. Parayı verin.
Tamam.
Teşekkürler. Polis bey arayalım.
Oh.
Bekleyin be.
Ay bir daha açtım yanlışlıkla. Şimdi kaçmalıyım.
Hayır. Hayır.
Kapat.
Şimdi direktman polis bey, ihbarda bulunmalıyım. Şu anda hırsız ses kaydını açıp kapatıyor. Şu anda onu yakalarsanız çok sevinirim.
Tamam.
Issız adaya doğru gitti. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bas bas bas.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel bakalım.
Ben kaçıyorum. Ha polis kaç.
Gel.
Kaç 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 kaç. Kovalıyor beni. Aa.
Gel buraya.
Polisler. Direktman.
Oh. Oh. Hala arkamda sanırım.
Bekleyeyim mi? Bekleyeyim.
Ha, kaç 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 kaç. Adaya doğru kaç.
Adaya mı?
Hayır hayır, adaya dedi, bir ses geldi. Kaç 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 kaç. Benzin petrolünün oradayım. Hayır, motor takıldı. İn, in aşağı. İn aşağı.
Ben de polis oldum şimdi.
İn aşağı in ana.
Nerede?
Polisler. Gelin. Çabuk.
Tamam. Neredesin?
İlk doğduğum yer. Hadi. Hadi.
Tamam geliyoruz.
Gelin parkın önüne.
Tamam geliyoruz.
Direktman. İhbar.
Ne oldu? Ne oldu hemen?
Hızlı gel.
Benzinlikte takılı kaldım. Kaç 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 kaç.
Tamam.
Gelmeye çalışıyorum. Gelmeye çalışıyorum. Kaç. Kaçtım be. Ah. Benzinliğim oradayım.
Ne?
Allah.
Benzinliğin orada mı? Allah belanı.
Ses kaydını kapatmak zorundayım. Kapattım.
Ses kaydını kapattı. Neyse.
Hayır.
Polis.
Gel gel. Git şeye. Şey var ya.
Kaç ben seninkine bindim. Çocuğum da
Benzin
Hadi
arkamda.
istasyonu.
benzinlikte artık. Hemen benzinimi doldurmalıyım.
Hayır hayır hayır. Benzinini dolduracak. Direktman koş. Yağdır. Şu anda 200 kilometre falan gidiyorum.
Ama ben motosikletimi binip geliyorum. Hayır. Benzini bitmiş. Allah kahretsin.
Ha, ha doldur. Doldur benzini. Doldur. İşte bu.
Neredesiniz?
Hadi dol. Dol, polisler geliyor. Benzinlik değil. Saklanacağım şimdi.
Kanki ne tarafa gittin?
Benzin doldur. Şimdi saklanacağım.
Kanki ne tarafa gittin amına?
Benzin istasyonu nerede?
Kör.
Kanki harita yok mu lan burada?
Ah, yanlış yola gitmişim.
Kanki ben bulamıyorum sizi.
Hadi polis.
Ben galiba.
Benzin istasyonu. Buldum.
Dur. Polis.
Kaçmış.
Kaçmamış, benim yanımda, koş.
Yok. Hay hay. Aa, polis polis, kaç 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 kaç.
Al arabaya.
Kaç. Polis geliyor.
O tarafta.
Ha tamam.
Dur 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 dur.
Ya hak. Saldır.
Tamam ben bu... Abi niye bu?
Gelin.
Ben... Gelin lan. Gel lan. Ne tarafta polis? Orada.
Geliyoruz mu lan harbiden?
Bana göre.
Anam arkamda lan, kaç kaç. Gemiye bineceğim. Gemi inşaat edeceğim şimdi.
Allah gemiye binecek.
Kaç, benim dürbünüm var gelebilir. Dürbünle bakıyorum.
Koş.
Çok fena kaçıyorum.
Kaçıyor olamaz.
Nerede bu?
Sen diğer taraftan ben, sen soldan ben sağdan.
Tamam.
Hadi.
Ben onu yakalıyorum.
Orada mı?
Kaçtı.
Nereden?
Şu taraftan.
Tamam.
Dürbünümle bakıyorum. Koş koş, denize gidiyor.
Derine mi? Nasıl yani?
Denize gidiyor, koş.
Denize mi? Allah koş.
Hayır, gemi bindi. Kanki gemi nerede? Gel buraya.
Olamaz. Gemiyle kaçıyor.
Ben orayı yakalayacağım. Gel buraya. Eller kollara.
Allah.
Kaç lan.
Gel gel gel. Gel işim bitti.
Gel.
Gel.
Ah, ah, ah. Beni yakalamanız için 40 sene ekmek yemeniz
Hey.
Gel buraya.
yemeniz yok.
Gemiyi çağırın gemi. Hadi bismillah.
Neredesin lan?
Adam diğer taraftan gidiyor.
Tamam.
Görüyorum.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Hemen jeti alıyorum gidiyorum.
Önünü keseceğim.
Ha ha ha.
Tamam, ben en hızlı jeti alıp gidiyorum.
Ya ha ha ha. Ya ha ha ha.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin gel. Gene geldi.
Polis. Kaçın. Şey nerede?
Hadi oğlum hadi. Vur vur vur. Ah.
Gel lan buraya.
Elimden yaralandım. Gel.
Oğlum gel lan buraya.
Gel bin.
<laughs> Hoppa.
Allah.
Hop. <laughs>
Hayır battı gemi.
Saldır.
Ben adaya şimdi gidip de keyfini çıkartmaz mıyım?
Keyfini mi? Gel bakalım. Keyfine ben şimdi başlayacağım. Ya hak. Bum. Nerede lan o? Oradaymış.
Kanki benim gemiye bin. Bu çok hızlı.
Tamam. Başlat mi? Evet. Hadi.
Tamam. Onu.
Bum. Ben ona vuracağım.
Tamam. Sen dürbün al. Bak.
Tamam. Dürbünü alıp bakıyorum. Allah. Neredesiniz? Kalk kalk kalk.
Ya ah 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 ah.
Kanki neredesin?
Gemiyi böyle çalarlar işte.
Ne, gemiyi mi çaldı?
Ah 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 ah.
Gel buraya.
Ah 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 ah.
Bir tane daha var.
Ah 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 ah.
Nerede?
İyi iyi ya ah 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 ah.
Allah gidiyor. Gemimiz battı. Olamaz.
Ah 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 ah.
Yeni gemi buldum.
Sizin beni yenmeniz için 40 fırın ekmek yemeniz gerekiyor lan.
Öyle mi?
Ya ah ah ah.
Öyle mi? Hızını arttır lan.
Nasıl uzattırıyor? Kanki.
Hızını arttır.
Hızını nasıl arttırıyor?
Hızlandım. Oo, çok hızlıyım.
Kanki nasıl hızını arttırıyor?
Neredesin lan? Gidiyor. Bir tane araba bulmam gerekiyor. Olamaz. Lan yeter lan.
Hemen bak.
Abi neler oluyor burada? Abi niye taşıyorsunuz? Neler oluyor burada?
Gel lan.
Ya ah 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 ah. Sen kime karşı yapıyorsun lan?
Gel buraya.
Ne oldu kardeş? Motorunu böyle çalarlar.
Ne?
Gel lan buraya.
Çık lan. Yeter oğlum.
Ya dedi. Sen kime?
Yeter lan.
Yeter.
Neredesin?
Hayır, hayır geliyorlar. Hayır, hayır.
Neredesin lan?
Hayır, hayır geliyor. Kaç, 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 kaç. Hayır. Motoru Motoru.
Bom bom.
Aa, motoru kontrol edemiyor. Motoru kontrol edemiyor.
Motoru mu?
Aa.
Tamam.
Gel buraya. Öldün. Ben ölmüş gibi yap, ölmüş.
Öldü mü? Hadi bismillah.
Vur vur.
Gel gel gel. Gel.
Gel lan buraya, bin. Bin. Götürüyorum seni ben. Kanki.
Ne?
Orada.
Tamam bekle geliyorum.
Gel atıma bineyim ben. At bin. Bin. Bin.
Aa, aa, vuruldu. Aa, ah, ah,
Gel buraya.
Nerede lan o?
aa.
Seni taşıyacağım.
Kaç, böyle kaçabilirim. Kaçabilirim. Kaçabilirim.
Asla kaçamazsın.
Ben bir ATV alabilir miyim?
Bindim.
Gel. Gel.
Yakında onu yakalayacağım.
Hı.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel. Artık kaçamazsın.
Ben senin cebindeyim. Ama. Gel buraya. Kelepçe alacağım hemen.
Bekle be.
Vurmasınlar. Kaç, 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 kaç. Vuramazlar bana. Kaç.
Kesin vuramayız.
Ah, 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 ah. Sen onunla ben bisikletle daha hızlı giderim kankici. Hayır. Aa, çarptılar bana.
Yeter lan.
Aa, aa, çarptılar bana. Aa,
Kanki nasıl kelepçe veriyor?
Gel.
aa, aa,
Gel gel. Bekle. Çekil. Çekil.
aa.
Gel. Gidiyoruz. O kadar seni almak için
Aa, aa,
ne kadar uğraştım. Sen biliyor musun?
aa, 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 aa.
He?
Gel burada. Kanki ev alalım gelin ya. Tamam oyun bitti gelin.
Nereye gittiğinin farkında mısın?
Evet. Yakaladık artık seni. Bir daha da kaçamayacaksın.
Ah! Ya yeter ya. Hep yakalıyorlar. Ah ha ha. Arabalar yanlışlıkla düşürdü. Aa! Vurdular.
Vur al al. Al.
Bekle bir sesi kapat. Şunu da kapat. Çık.
Nasıl biliyorum be?
Gel bakalım.
Ya buraya ta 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 ta.
Gel.
Ha. Kelepçe ver.
Tamam. Gel bakalım. Allah ben seni almışım. Gel.
Yaptık. Ben şu aletimden bir kurtulayım.
Ama buraya bas ve geri çık.
Hangisine? Hangisi oğlum? Hangisi geri?
Arkadaş tamamdır. Hadi polis istasyonuna.
Evet.
Gel. Getir. İmzalaşma gerçeklemeliyiz. Gel şuradan şuradan. Gel. Gel. Gel lan. Git. Git. Oraya git.
Nasıl koyacağız?
Bekle. Bekle bekle. Allah. Hayır.
Öldürürüm lan seni.
Öldür kanki. Öldür.
Kelepçelerim bak. Sesini kilitledim ben oraya.
Allah Allah.
Hayır. Ben kilitlendim burada. Hayır.
Adam olacağım olmayacağım ulan.
<laughs> Aha. Size bir şey söyleyeyim. Bir şeyimi almadılar.
Hey.
Ah.
Hayır. Hayır.
Yaklaşanı vururum ha.
Vur da göreyim lan. Adam adam adam.
Burada göreyim lan.
Lan vur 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 vur.
Burada göreyim. Burada.
Oha.
Vur geç lan şuraya.
Ah.
Kapat kapat.
Allah.
Hayır.
Diğer hırsız geliyor. Hırsız.
Ay kapat kapat iki iki. Gir lan. Gir.
Aha.
Öldürürüm bak çocukları.
Hadi bakayım.
Peki vallahi gir gir.
Hayır. Burada da polis var mı?
Yukarıya kalk.
Al. Al.
Yukarıya kalk.
Tak. Al. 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 Hayır kaçıyorlar. Gel bakalım.
Gel, ben uçağa binerim ki. Uçağa bindim. Piu piu.
Gel buraya.
Allah o kaçıyor. Bekleyin be. Benim size çok güzel.
Ateş et, ateş et silahlı. Siz insan.
Benden kurtulamazsın asla.
Ah.
Ver lan silahını. Silahını falan ver.
Yok yok.
Tamamdır. Git. Sonsuza kadar orada kalacaksın lan.
Lütfen. Tamam.
Ölene kadar. Gitme oraya. Seni izliyorum. Her saniye, her saat burada bekleyeceğim lan.
Yeter artık ya.
<laughs> İşim bitti lan.
Yeah. Ah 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 ah.
Oğlum duvar var ya. Of. Şimdi duvar olmasaydı var ya.
Böyle takla atarım ki.
Lan açıldı.
Kapat.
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 Ben gireyim içeriye, sen kapat. Seni öldürürüm bak çocuk.
Allah.
Öldürürüm bak.
Lan. Elektrikleri kapattı. Olamaz. Lan. Hiçbir yere göremiyorum.
Seni bağladım kanki, seni bağla.
Allah. Elektrikleri açacağım.
Kanki seni bağlamak nasıl oluyor?
Açsana elektrikleri.
Hayır.
Elektrikler açılmıyor.
Kapı kapalı ya. Aha.
Açtım.
Kapıyı açın oğlum. Eşek misiniz?
Kanki.
Allah.
Kapıyı aç. Kapıyı aç adam gitsin.
Hayır. Gitti. Kaçtı.
Ne açacağım oğlum?
Gel lan. Gel. Gel.
Uyuyorum oğlum.
Gel. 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 Bir daha yapma ha, anladın? Şunu da kapat. Kapat lan, kapatamıyorum. Işığı aç lan manyak.
Kanki açılmıyor bu, gitmiyor.
Lütfen bir daha gelmeyebilir misiniz?
Git.
Çünkü uyuyacağım da.
Git.
Hayır, hayır. Anladım alarmdan. Gel bakalım.
Ben de uyuyacağım arkadaşlar.
Uyuyor mu? Uyuyor.
Kanki.
Bakayım. Geri kaçmış. Geri kaçmış. Lan kalk. Kalk.
Allah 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 Allah.
Kalk.
Ha, yere düştüm. Yere düştüm. Lan ne oluyor lan?
Kalk. Sen hayırdır lan?
Ulan ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
Hayırdır lan? Sen hayırdır lan?
Ya uyumayı da mı izin vermiyorsun?
Gel.
Ya bu bırakın Allah aşkınıza ya.
Gel lan. Finish oldu. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Arkadaşlar yanlışlıkla.